Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz sözlerine Yunanistan'dan cevap. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İzmir'i unutma, bir gece ansızın gelebiliriz sözlerine Yunanistan, tehdit konusunda Türkiye'ye uymayacağız. NATO'da birlik ve beraberliğe kimin zarar verdiğini ortaklarımıza bildireceğiz şeklinde cevap verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Samsun'da düzenlenen Teknofest'te konuştu. Yunanistan'ın Türk jetlerine kilit atarak taciz etmesine tepki gösteren Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Ey Yunan, tarihe bak, tarihe dön, çok daha fazla ileri gidersen bunun bedeli ağır olur. Yunanistan'a tek bir cümlemiz var, İzmir'i unutma" ifadeleriyle uyardı. Erdoğan ayrıca adaları işgal etmeniz falan bizi bağlamaz. Vakti saati geldiğinde gereğini yaparız. Hani diyoruz ya, bir gece ansızın gelebiliriz dedi. Erdoğan'ın sözlerine Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'ndan cevap geldi. Yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Yunanistan günlük küstah ve her türlü sınırı aşan açıklamalar ve tehditler konusunda Türkiye'ye uymayacak. NATO içerisindeki birlik ve beraberliğe kimin zarar verdiğini göstermek için son günlerde yapılan provokatif açıklamaların içeriğine dair müttefiklerimize ve ortaklarımıza bilgi vereceğiz. Aynı zamanda uluslararası hukuk ve deniz hukuku temelinde bölgenin tamamı için istikrar ve güvenlik sütunu olarak kalmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.